Senin adın aşk Aze. Bazen kırık bir ezginin mısrasında, bazen de namesini kaybetmiş bir ayrılık cefasında. Senin adın aşktı Aze. Ayı ortadan ayıran gecenin ayazında. Kadim bir sonbahar akşamında yahut giz perdesi aralanmış bir ülkenin devrilmemiş köhne bir sokağında. Senin adın aşk Aze. Kaderine kabul olmuş Yusuf gibi aşk. Dağı taşı şumusa erdiren derviş gibi aşk. Yesrib gibi aşk. Yaldızlı İstanbul sabahı gibi aşk. Aşk Aze.
Ah Aze, sen mavi bir aşk. Sen duası kabul olan bir yetimin sevinci gibi aşk. Sen Allah'a emanet edilen bir ömür gibi aşk. Sen Mayıs güzelliğinin saçları gibi aşk.
Ah Aze. Ah vuslat umudu ifşa olmamış Aze. Ah yüreği cefalı bir ayrılıkta kaybolmuş Aze. Sen Aze, sen. Sen bu ömrün yegane müellifi. Sen umut safhasında kardelen inancı Aze. Sen ömre düşen cemre Aze.
Sen aşk Aze. Sen seversen aşktır mezhep Aze. Sen seversen Mardin şen Aze. Filistin özgür, Diyarbakır bayram Aze. Sen seversen Şattül Arap çöl. Sen seversen Sahra Fırat olur Aze. Sen seversen kırk ermişin saadeti beni bulur. Sen seversen Zühre yıldızı gözlerimden öper Aze.
Sen seversen Mardin, Mardin kapı şen olur Aze. Sen seversen aşk imtihan, sen seversen niyazlar sırılsıklam Aze. Sen seversen Araf yol olur, Yusuf kuyudan kurtulur Aze. Sen seversen firak, firak haram olur Aze.
Ah Aze, sen seversen gülleri açar bahçemin. Sen seversen Mardin kapı şen olur Aze. Ah Aze, hasret köprü kurdurdu yar yüzünden gökyüzüne sen sen diye. Ve ben senin gözlerinden saltanat yaptım yüreğime Aze. Şimdi sen uçsuz bucaksız hoyrat bir yel gibisin ya içimde. Nereye esersen es, hep kalbimde tüteceksin Aze. Ah Aze, can Aze, aşk Aze. Allah'a ısmarladık Aze. Allah'a ısmarladık Aze.